Buse geldi. Dedi ki Aydın abi seninle denize girmek istiyorum. Ne zamandır uğraşıyoruz ya seni sokmak için?
Yaklaşık iki aydır uğraşıyor.
Girecek misin?
Gireceğim, evet.
Cidden mi? Bak at, atmayayım seni.
Evet, gireceğim. Bu sefer gireceğim.
Tamam bak kendin girmezsen ben atacağım ona göre.
<laughs> Anlaştık.
Beni sonra atlayacak mısın benim oradan?
Anlaştık.
Hadi bakalım göreceğiz.
<laughs> on üç.
Ya, ekibe yeni katılan çocuklar var. <laughs> Kaç yaşındasın sen ya?
on sekiz.
<laughs> Yalan söyleme. Bana yaşını söyle.
yirmi dört.
yirmi dört yaşındaymış maşallah. Arkadaşlar hazır mısınız? Bak Nisan suyu çok soğuktur. Ona göre. Sen bayağıdır girmiyorsun.
<laughs>
Kaç Nisan'dı? on üç Nisan. Hadi ben giriyorum o zaman.
Hadi.
Bir anda girdim. Of! Of! Buz gibi buz. Of! Of! Gözlüğü çıkarmadım. Oh! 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 Arkadaşlar buz gibi. Oh! Neredesin? Gir içeri gir. Gel bu tarafa gel. Hop! <laughs> Muhteşem su yaklaşık sekiz dokuz derecelerde. Buse dedi ki Aydın abi ben seninle yüzmek istiyorum dedi.
Evet.
Değil mi? Baya, bayağıdır, bayağıdır, bayağıdır dümen yapıyordu.
Yüzmek istiyordum. Bayağıdır istiyordum.
Gelirsin gelmezsin, gelirsin gelmezsin. Bugün dedim ki dümencisin sen. Koşarak geldi. Yol kapalıydı. Bir baktım yarım saatte arabasını atlamış gelmiş.
Evet.
Helal olsun sana vallahi.
Teşekkür ederim.
Nasıldı su?
Çok güzeldi. Herkese tavsiye ediyorum. Mükemmel.
Beraber spor yapıyoruz.
Evet.
Benim kuzenim Buse bu arada. Ee, sürekli aylardır söylüyorum Buse gel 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 diyorum.
Geldim.
İzin almış gelmiş.
Geldim. <laughs> Atlayalım hadi.
<laughs> İyi mi? Bir de atlıyor musun şimdi? Hadi atlamaya hadi.
Hadi.